Merhaba, ben Arkeolog Mehmet Ali Kocabaş. Bugün Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde yer alan Kayıköy'ün Killik mevkisindeyiz. Burası lokasyon olarak Kayıköy Höyük'e 1 kilometre, Tavşanlı Höyük'e yaklaşık 5 kilometre, Seyit Ömer Höyük'e ise 30 kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Arkamda görmüş olduğunuz kil yatağından kilimizi alacağız. Bu video içerisinde ilkel yöntemlerle seramik çanak çömlek yapmaya çalışacağız. Kilimizi alalım, seramik yapmaya başlayalım. Biz bu kirli toprağı alacağız. Sonrasında ezeceğiz. Eleme işlemi ve ayırma işlemini yaptıktan sonra suyla karıştırıp çamur haline getireceğiz. Daha sonrasında yapmış olduğumuz çömleği pişirip mutfağımızın envanter listesine bu çömleğimizi katacağız.
Killi topraklar yıllar süren kaya parçalanmasından ve ayrışmasından sonra meydana gelir. Kaya yıprandıktan, aşındıktan ve taşındıktan sonra tortul birikintiler olarak da olabilir. Kil, doğal olarak oluşan ve çok daha az hava boşluklu, çok ince taneli materyallerden oluşan bir malzemedir. Killi topraklar, yüksek besinlerden yararlanan ağır topraklardır. Killi topraklar kışın nemli ve soğuk kalır, yazın ise kurur. Bu topraklar %25'in üzerinde kilden oluşur ve kil parçacıkları arasında bulunan boşluklar nedeniyle killi topraklar yüksek miktarda su tutar. İnsanoğlunun kilden kapkacak yapma bulgusuna nasıl geldiği konusunda çeşitli savlar vardır. İnsanlar bu işe ilk önce kil toprağının içine oyarak başlamış, sonraları büyük kaplar için bant tekniğine yönelmiş, döndürülebilen bir altlığın üzerinde işin daha kolaylaştığını görerek bu bulguyu geliştirmiş olmalılar. İlginç olan, çömlekçiliğin bugüne dek geçirdiği tüm aşamaların 21. yüzyılda da varlıklarını sürdürebilmeleridir.
Topraktan kapkacak yapıp pişirme bulgusuna belki de ateş yapmak için toprağa açılan çukurun kızarıp sertleşmesi görülerek varılmıştır. İlk insanların kullandığı kapkacaklar, doğanın onlara sağladığı midye kabukları, hayvan boynuzları, sert meyve kabukları gibi şeyler olsa gerek. Ancak bunların yetersizliği zamanla insanları yeni kaplar edinmeye zorlamış olmalı. Avcı toplulukları halinde yaşayan Paleolitik çağ insanlarının bu gereksinimlerini ağaç parçacıklarını biçimlendirerek, hayvan tulumlarından yararlanarak giderdikleri bir gerçektir. Bu yontma taş devrinde de ekonominin tümüyle avcılığa dayandığı sürede de geçerlidir. Bu devirlerin hiçbirinde henüz kilden yapılmış kullanma eşyasına rastlanmaz. Bugün bile Avustralya'nın iç kesimlerinde yaşayan yerliler, Brezilya'nın bazı Kızılderili toplulukları salt avcılıkla geçinmekte ve kilden kapkacakları olmaksızın yaşamlarını sürdürebilmektedirler. Başlayalım.
Milattan önce 3500 yılına ait olduğu saptanan Uruk'ta ilk çömlekçi çarkına, dolayısıyla çarklı çömlekçiliğe rastlanmıştır. En önemlisi de Voley kazılarında araba tekerleği kalıntılarının ortaya çıkarılmasıdır. Ancak çömlekçi çarkının mı araba tekerleğini doğurduğu, yoksa araba tekerleğinin mi çömlekçi çarkını doğurduğu henüz çözümlenememiş bir tartışma konusudur. Milattan önce 3000 yıllarında çarklı çömlekçiliğin Kuzey Mezopotamya'dan tüm Mezopotamya'ya, Batı Hindistan'a, Suriye'ye, Mısır'a ve Ön Asya'ya yayıldığını gene arkeolojik kazıların yardımıyla izleyebiliyoruz. Anadolu'da ilk çarklı çömlekçiliğe ait bulgulara M.Ö. 3000-2000 yılları arasında ilk kez Kayseri dolaylarında, Alişar'da, Boğazköy'de ve Truva'da rastlanıyor.
Pişirilme işlemine geçmeden önce kap kurutulmaya alınır. Bu işlem hava durumuna göre 1-2 saat arası veya 24 saat arasında sürebilir. Kabın bu sürede suyunu iyice alması ve kuruması önemlidir. Bu sayede ateşle buluştuğunda çatlaması önlenmiş olur. Ateşin kili sertleştirerek dayanıklı hale getirdiğini anlayan insanoğlu, henüz fırınların yapılmadığı dönemlerde ürettiği çömlekleri pişirme yolu aramıştır. Çukurda ya da açıkta pişirim denilen ilkel yöntemler kullanılmıştır. Hayvan gübresi, çalı çırpı, odun ve benzeri yakıt olarak kullanılırken, teknolojinin ilerlemesiyle günümüzde mazot, gaz, kömür ve petrol de kullanılmaktadır. Açık alanda pişirim, çömlek ürünlerin açıkta, üst üste ya da yan yana dizilerek çalı çırpı, odun ve hayvan gübresi ile rüzgarlı bir havada genellikle bir saat süreyle ateş üzerinde pişirilir. Bu pişirim şekli en ilkel pişirim şekli olarak bilinmekle beraber hala dünyanın birçok yerinde kullanılmaktadır. Anadolu'da yaşayan çömlekçiliği pişirim açısından 4 ayrı türde izleyebiliriz. Birinci türde pişirim bizim de uygulayacağımız işler açıkta, üst üste ya da yan yana dizilerek çalı çırpı, odun ve tezekle rüzgarlı bir havada genellikle bir saat süreyle ateş yakılarak yapılan pişirimdir. İkinci türde pişirim ise içinde tezek yakılan tandırda oluşan közlerin üzerine yapılmış olan kapkacağın istif edilerek 2-3 saat süreyle öylece bırakılmasıyla gerçekleştirilir. Üçüncü tür pişirimde her tarafı bütünüyle kapalı, fırınımsı bir yerde önce yakacağın sonra işlerin üst üste dizilmesiyle ateş yakıldıktan sonra son deliğin de kapanmasıyla yapılır. Dördüncü tür pişirimde ise kemerlerin üstüne oturtulmuş, üstü açık ya da bacalı, alttan ateşlenen bir fırında işlerin üst üste yığılmasıyla yapılır.